Best of Ankara takımından Ali ve Özkan abiyle birlikteyiz. Bugün e, yine harikaydınız abi. Takımınıza üç puan kazandırdınız. Aynen. Harika goller gördük. Sizi dinliyoruz abi.
Yeni sezonda ikide iki yaptık. Mutluyuz. Takım arkadaşlarım ayağına sağlık. Kutluyorum. İyi mücadele oldu yağmurlu havada. Top e, iyi mücadele ettik bundan dolayı. Topu tutmakta biraz zorlandık ama ona rağmen farklı galibiyet aldık. on bir üç bitti galiba. E, takım arkadaşlarımı kutluyorum gönülden. Kalecimiz bu, bu hafta çok iyiydi. üç gol yedi. Ayrıyetten bu sefer az yedi.
Bu sefer az yedim.
Buradan bir şey söyleyeceğim. Elif ve Elif kızım ve Elanur'a burada saygı ve sevgilerini kalp gönderiyorum.
Vay.
Hadi bakalım buyurun. Kaç hafta, kaç hafta başım yetiyor.
Fırtına gibi estik. Önümüzdeki maçlara bakacağız. İbo yine füzeyi yolladı kaleye. Tebrik ediyorum yeğenimi. Aslanım benim. Bakmıyor da. Önümüzdeki maçlara bakacağız. Rakibin ayağına sağlık.
Abi teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık. İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Sağ ol. Teşekkürler.